Sokak Ekspres'ten herkese merhaba. Bugün Menemen Halkı'na Belediye Başkan Vekili Aydın Pehlivan'ı sorduk. Menemen Belediyesi Başkan Vekili Aydın Pehlivan hakkında ne düşünüyorsunuz? Nasıl buluyorsunuz? Başarılı mıdır, başarısız mıdır?
Vallahi arkadaşlar, e, Aydın Pehlivan'ı birkaç kez görme fırsatım oldu. Yani demokrat bir yapısı olduğunu düşünüyorum. Ha, nereden derseniz e, Facebook'tan meclis toplantılarını izliyorum. Genelde bütün üyelere söz veriyor. Bu anlamdaki bu tavrı güzel, hoşuma gidiyor. Onun dışında bu e, hayvan barınağı açıldığı zaman oradaydım. Ben Villa Kent'te oturuyorum. Kendi hayvanım olduğu için de biraz ilgiliyim. Orada katıldım. Yine orada işte e, yerel sanatçı, e, uluslararası sanatçılar gelmişti. Mesela Haluk Levent gelmişti. E, Caner Gülsüm gelmişti. Yine e, Oğuz Aksaç gelmişti. Ben kendim de Dersimliyim. Yani bu anlamda bizden e, ayrım yapmak istemiyorum. Yanlış anlaşılmaz ama e, Alevi kimliğim var. E, dolayısıyla bu sanatçıları orada görmek de hoşuma gitti. E, yine Haluk Levent'in orada e, söylediği marşlar, şunlar bunlar da hoşuma gitti. Yani kısacası ha, kapsayıcı bir yapısı olduğunu düşünüyorum. Onu söyleyeyim. Bu anlamda olumlu. Onun dışında ben kendisiyle ilgili duyduğum hani bir güvenlik şirketinin olduğu. Yani varlıklı bir başkan. Ne ifade ediyor derseniz ekonomi önemli bence. Çünkü genelde ekonomik sıkıntısı olanlar biraz bu anlamda sorun yaşayabiliyorlar. Maalesef başkanlık süreçlerinde biraz bir takım yanlış şeyler yapabiliyorlar. Yani bu anlamda olumlu görüyorum.
Teşekkür ederiz. Peki e, olumsuz gördüğünüz noktaları var mıdır?
Ya vallahi şöyle söyleyeyim, hani çok içinde değilim ama e, mesela bazı birimlerde karşılaştığım ya birden fazla sorumlu var. Yani kurumsal yerlerde bence kimin sorumlu, kimin amir memur olduğu bilinmesi gerekiyor. E, bu anlamda mesela ben öğretmenim, şöyle söyleyeyim. Bizim okullarımızda şöyle bir şey var. Gittiğiniz zaman bir şema vardır. Okul müdürü, öğretmenler, zümreler, bunun altında hizmetli personel. Mesela belediyede bu olabilir. Gittiğiniz zaman başkan veya başkan vekili altında ilgili başkan yardımcıları, ona bağlı e, amirler, şefler şeklinde olabilir. Bu anlamda bir kargaşa olduğunu düşünüyorum. Bu sadece onun sorunu mu değil. Önceki belediye başkanlarında da bu yoktu. Ama bunun giderilmesi gerekiyor. Yani kurumsal bir kimlik oturulması gerekiyor. Yani onun dışında ben iyi görüyorum kendisini.
Başarılı buluyorsunuz.
Evet, yani evet.
Peki önceki dönem kimi desteklemiştiniz? Hangi partiyi?
Ee, Cumhuriyet Halk Partisi'ni destekledim. Ee,
Ne değişti?
ya şöyle söyleyeyim, hani memnun kalmadım. Sadece benimle ilgili bir durum da değil. Ee, birçok kişinin de memnun kalmadığını düşünüyorum. Ee, ki hukuki bir süreç başladı biliyorsunuz. Yanlış hatırlamıyorsam zaten e, Cumhuriyet Halk Partisi'nde de ihracı söz konusu olmuştu. Ben tekrar söylüyorum, hani e, kendim Cumhuriyet Halk Partiliyim. Büyükşehir'de Cumhuriyet Halk Partisi'ni desteklerim ama yerelde farklı düşünüyorum. Çünkü yerelde kendim içinde yaşıyorum. İcraatları birebir görebiliyorum. Yani bu anlamda e, Aydın Başkan çizgisini devam ettirirse Desteklerim. Tabii zaman içerisinde de umarım e, daha olumlu şeyler ortaya çıkar. Ama dediğim gibi görmüş olduğum şeyler iyi.
Yok, yönetimden memnun değilim. Çünkü farklı bir şey yapmadı geldiğinden beri hiçbir şekilde. Altyapıdan çok daha çok eee, ne bileyim işte heykellere, onlara çok önem veriyorlar. Daha milletin gözüne sokmak için herhalde. Hani değişen hiçbir şey olmadı Menemen'de.
Peki şimdi karşınızda olsa ondan ne isterdiniz? Neyi değiştirsin isterdiniz?
Özellikle altyapıyı önce değiştirmesini isterdim. Büyük bir otopark sorunu var. Otopark sorununun çözümlenmesini isterdim. Ee, burada iş olanağı çok az. İş olanağının daha farklı olmasını çok isterdim gençlere yönelik. Yani çünkü gençlerimiz hepsi oturuyor boş, bunalımda. Hani onlara yönelik çalışmalar daha çok yapabilirlerdi. Olabilirdi.
Menemen Belediyesi'nden memnunum tabii ki. Hani e, eskiye göre çok düzelmeler oluyor bence. E, İnşallah böyle devam eder yeniliklere.
Çok memnunum.
Evet, çok memnunum. Kendisi zaten beni tanıyor. Ee, Gürcistanlı Rakil Hanım'ım ben. Valla çok seviyoruz onu. İyi ki de gelmiş, iyi ki de başkanımız olmuş. Yani Menemen değişmiş gerçekten.
Evet.
Her zaman da onu görmek isteriz.
Evet. Güzel. Ee, şeyleri, faaliyetleri güzel. Daha iyi. Şimdi ben bir yerde okumuştum. Ee, şey, Menemen Belediyesi de geçiyordu orada. Bu hani bir ara şey oldu ya, kız çocuğunu köpek şey yaptı. Sokak hayvanı diye adlandırdı. Aslında sokak hayvanı değil. Bildiğiniz sitenin şeyinmiş, hayvanıymış. Ee, zaten o şekilde gezmesi sakıncalı, ağızlık olmaz. Sokak hayvanları da onun yüzünden e, şey oldu yani. Hatta bir ara topladılar falan, geri getirdik. Geri getirildi. Yerlerine bırakıldı. Ee, ben orada görmüştüm de o şey imza topluyorlardı. Orada Menemen Belediyesi de yazıyordu. Ben dedim var diye biliyorum. Çünkü hatta Haluk Levent falan da geldi açılışa. Geçici bir şeydi ama. E, var değil mi öyle bir şey? Örnek bir yer olmasını gerçekten çok isterim.
Güveniyoruz Aydın Pehlivan'a ya, yapar.
E, çünkü merhametli bir insana benziyor zaten kendisi. Öyle. Başka var mı senin istediğin bir şey?
Valla başka can sağlığı derim. İyi ki de başımızdadır.
Başka problemimiz yok.
Allah herkese uzun ömür versin.
Ya önemli olan o bu parti değil.
<laughs>
Ee, gerçekten hizmet e, alabildiğimiz bir insan olması önemli yani.
Evet, önemli olan hizmet. Hizmet önemli.
Yoksa A parti, B parti çok şey değil.
Aynen.
Aydın Pehlivan'ı nasıl buluyorsunuz? Başarılı mıdır? Baş...
Çok iyi buluyorum ve Aydın Başkan'ın arkasındayım her zaman. Şimdiye kadar böyle bir başkan gelmedi yani. Yani ben Menemen'e eğer ikisi bir sene sonra hani e, seçim var ya, o zaman alacağını düşünüyorum. Olursa Menemen daha da iyi olacak.
Biz şu ara sokakta oturuyoruz. Menemen Belediyesi'nin şelalesi var burada. Orası adeta bir fuhuş yatağı gibi. Biz onlardan bıktık. Biz onun bir an önce ya bir güvenlikle bir şeyle, bak benim eşim felçli. Orada altımızda Bir amca daha felçli. Apartmanımızda zaten kamera sistemi var ama biz gerçekten burada Menemen'in en güzel yerinde oturuyoruz. Ama biz de yani hizmet bekliyoruz. Bak bunu yani biz A parti, B parti diye değil. Biz başkanı tanımak istiyoruz. Menemen halkı olarak. Ondan sonra nasıl bir insan? Biz kime oy vereceğiz? Biz kime oy vereceğiz? Biz başkanımızı tanımıyoruz. İnsan olarak iyi diyorlar. Allah ömür versin yani biz yani Aydın Pehlivan olur, başka birisi olur. Bize hizmet için gelsin. Bak böyle hastalar için de bir şeyler yapsın. Sokak köpeklerinden önce insanlarımıza değer verelim. Biz bak benim eşim konuşamıyor. Bak yedi yıldan beri biz bu şeyi çekiyoruz. Biz de iki kişiyiz. Orası yani bizi en çok korkumuz o. Artık çocukların elindeki kullanılan yabancı maddelerden korkuyoruz. Hani bizi koruyacak bir, kollayacak şey. Sadece bu caddeye değil, bir arka caddelere de bir şey yapsın. Bak şelalemiz yapıldı. Diğer hani C H P partisinin yaptığı bir şeydi. O öyle mi kalacak? Veya kalmayacaksa da en azından bir tel örgüyle falan kapatılsın. Bu insanlar da hani çoluğunu çocuğunu bir şuraya çıkmamızı bile ben korkuyorum yani açıkçası.
Menemen Belediye Başkanı Aydın Pehlivan'ı nasıl buluyorsunuz? Başarılı mı, başarısız mı sizce?
Şu ana kadar iyi yani. Benim gördüğüm iyi yani. Yani güzel şeyler yaptı.
Beğeniyorsunuz. Peki karşınızda olsa neyi değiştirmesini isterdiniz?
Yani
Ondan istek önerileriniz var mı?
ben Hıdırtepe'de oturuyorum. Oranın yani ulaşım sorunu biraz el atsalar iyi olur gibi geliyor.
Çok güzel. Aydın Pehlivan iş yapıcı. Doğru mu? Ya.
Karşınızda olsa ondan nasıl bir yenilik istersiniz? Neyi değiştirsin Menemen'de istersiniz?
Ben her şey isterim Menemen'de. Her şey olsun. Her şey bulunsun, her şey olsun. Baş ne olsun? Ee, Menemen'de olmadık bir şey olmasın. Her şey var. E ama Pehlivan çalışıyor adam. Süper yani. Ben geçen gün pazarda gördüm ona. Güzel çalışıyor yani.
Aydın ne söylüyorum, Aydın Pehlivan torbalan gelmiş. Ee, şey yapmamış, kabul etmemiş. O gün şey yaptığı gün neden şey yapmamış mesela seçildiği gün. E, ben seçilmeden önce e, neden ben bunda çekilmek istemiyorum, torbadan çekilmek istiyorum dememiş de kavanozda çekilmiş. Ee, şeyler satıldı. altı bin dönüm mü? Kaç dönüm o yer? Ne oldu? Satılmadı, mahkeme geri döndürdü. Ee, iki tane meclis üyesi, birisi şey e, Yusuf Demirci, öteki terbiyesizlik yapıyor o gün, sövüyor orada. Nasıl iş bu? Bu kadar yani.
Valla benim tek isteğim bu halkın böyle bir içine girip karışması, bir bakması hani ne durumuna halkın. Ondan sonra kendisi yargılasın artık durumları. Çünkü biz yargıladıkça olmuyor. Neden olmuyor onu da söyleyeyim. İnsanlar artık o kadar bıkmış ki her şeyden, her konuda.
Ne söylesen yani ya yanlış anlıyorlar ya ters algılıyorlar. Hiç doğru algıladıklarını görmedim en başında. Ulaşımı çok karmaşık. Yani bir otobüse biniyorsun, Menemen'in her tarafını dolaşıyor. Yani direkt şuradan yola çıkmak yerine her tarafını dolaşıyor. Ya buraya iç hat koyacak ya da hani bir şekilde düzeltecek. Bir kere bu meydan olarak zaten burası çok gereksiz. Çok gereksiz yani. Bu kadar büyüklükte bir yerin işgal edilmesi gereksiz bir yerlerden çok gereksiz. Yani ne bileyim üç yüz metrekare alan yeter bence Menemen halkına. Çünkü fazla biriken de olmuyor. Fazla öyle aman aman topluluk da olmuyor.
Ee, pek başarılı görmüyorum. Yani e, kısa zamanda e, Asarlık'tan mesela geçtim. Yağmur vardı. Çocuklar çamurdan yürüyemiyorlardı. Anneler çocuklarını yürütemiyordu. Yani çok kötüydü. Yollar çok kötü. Ee, çöpler pek toplanıyor gibi gelmedi bana.
Başkan vekili pek başarılı bulmuyorum, açık söyleyeyim. Zaten belediyenin nasıl el değiştirdiğini hepimiz biliyoruz. Cumhuriyet Halk Partili meclis üyelerinin ihanetiyle, işbirlikçilerle beraber Cumhuriyet Halk Partisi'de olan belediye A K P belediyesine geçmiştir. Yani Menemen halkının yüzde elli dört iradesine e, ipotek altına alınmıştır. Bu durumdan herkes rahatsız. E, hem ihanetçiler olarak, ihanetçi meclis üyelerimiz, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ihanetçi meclis üyeleri bu konuda topluma yara vurmuştur. Yani onun dışında zaten çalışmaları siz hepiniz görüyorsunuz aşağı yukarı.
Evet, kızıma iş bulsun dedim ama yok diyor. Bizim istediğimiz yerde de olmuyormuş orada. Açılmıyor kurs. Öyle iş kızım kalmış işsiz işte.
Ne işiyle meşguldü?
Ee, otizm çocuklarına bakıyordu.
Menemen Belediyesi Başkanı şu anki Aydın Pehlivan hakkında nasıl düşünüyorsunuz? Başarılı mı, başarısız mı?
Çok başarılı. Gerçekten çok başarılı. Hani bu zamana kadar benim annemlerin mesela oturduğu yer Asarlık beldesi. Eee, kaç yıldır Tahir Şahin eee, başkanlık yaptığı dönemlerde hiçbir şekilde doğalgaz vesaire hiçbir şekilde yoktu. Ama Aydın Pehlivan geldikten sonra doğalgazımız geldi. Eee, yol çalışmaları yapılıyor. Hani kadınlara yönelik eee, çalışmalar yapılıyor. Hani ben çok memnunum. Çalışmaları gayet iyi.
Çok mutlu olduk. Peki şu an karşınızda olsa Menemen'de başka neyi değiştirmesini isterdiniz?
Neyi değiştirmesini isterdim? Ya, eee, ev kadınlarına yönelik eee, iş imkânının biraz daha yüksek tutulmasını isterdim. Çünkü çocuklu ailelerde kadınların çalışması biraz daha zor oluyor. Eee, onun dışında yani gerçekten her şeyi güzel yapıyor ya. Onun dışında pek ba söyleyecek bir şey yok yani. Çünkü yaptığı işin hakkını vererek yapıyor.
Çok samimi, çok içten bir adam kendisi de.
Çok teşekkür ederim. YouTube.
Hangi? YouTube.
Sokak Ekspres. Hı hı.
Abi o zaman içeriden çık. İçerisi daha güzel bari. Tezgahın içi de gözüksün.
İçeride çekeriz de içeriden gözükmüyor.
Arkadaşlar da gelecekmiş de onlar da gelsin mi?
Onlarla yapmıştık galiba, değil mi?
Seninle yapalım ilk önce. Sor bakayım yakışıklıya.
Abi ne soralım? Biz mi soralım?
Şöyle, e, Menemen Belediye Başkanı Aydın Pehlivan'ı nasıl buluyorsunuz? İstekleriniz, öneri, görüşleriniz var mı?
Ee, yasa diyelim. Biz Menemen'e yeni geldik. İzmir esnafıyız Tiyomal'inde. Şahsen iyi bir arkadaşımız. Mesela pazar yerimizi açtı. O konudan çok memnunuz. Yardımcı oluyor esnaflara. Geliyor, gidiyor. Başka ne diyelim mesela?
Şu an karşınızda olsa Menemen'de neyi değiştirmesini isterdiniz? Ona ne söylerdiniz?
Yani ona ne söylerdik? Yani diyecek bir şey yok. Adam her şeyi yapmış, gerekeni yapmış. İlgi alaka. Esnaftan memnun, halk memnun. Pazar yerini açtı millete. Daha ne olsun ki?
Neye memnun? Teşekkür ederim. Aydın Pehlivan'dan memnun musunuz? Nasıl buluyorsunuz?
Heh, bilmiyorum, hiç alışveriş etmedim. Ben dedim belki baştakinden <laughs> söz ediyorsun. Ben baştakinden hiç memnun değilim. Gerçekten hani e, bittik biz. Biz gerçekten bittik. Ekmek parası artık yok. Ekmeği saya saya çocuklara yediriyoruz. Vallahi de billahi. E, Pehlivanoğlu bize darılmasın. Onların da suçu yok. Baştakinin suçu var. Ben baştakinin hakkını helal etmiyorum ona. Zehir zıkkım olsun ona. Kesinlikle. Hiçbir şekilde. Çünkü artık buraya kadar geldi. Biz bittik. Sağ olun.
Peki Menemen Belediyesi'nden memnun musunuz?
Menemen Belediyesi'nden memnunuz.
Pazarımızı açtı, halkımıza he.
Pazarımızı açtı, iyidir.
Mesela biz pazarcı olarak çok memnunuz.
E?
Bizim ana işimiz pazar. Biz pazarcı olarak memnunuz. Mesela daha önce
C H P'den memnunuz. Biz gerçekten memnunuz.
ya biz parti tutmuyoruz, ekmek sporuz ama mesela halk olarak memnunuz. O konuda sorun yok.
Şöyle söyleyeyim, ben ben başarılı buluyorum açıkçası. O geldikten sonra birçok şey değişti. Desteklemediğimiz bir başkandı ama çok memnunum ben, öyle söyleyeyim. Eee, sokak hayvanlarıyla, işte, bu y y eee, onların beslenmesine daha çok destek, barına barınmaya daha çok destek bekliyorum. Eee, bir de aşılamalar çok aşılama diyorum pardon. Eee, bir de kısırlaştırmalar he çok eksik. Özellikle benim oturduğum mahallede çok eksik. Hayvanlar hep habire doğuruyorlar, doğuruyorlar. Aldı başını gidiyor. Onu engel onu, eee, önleme önlemelerini, onunla ilgili özel bir çalışma yapmalarını istiyorum. Eee, onun dışında ben ya bir de, eee, ben kendi oturduğum semt için söyleyeceğim. Eee, garajın karşı tarafında oturuyorum. Sanki orası başka bir bölge gibi çok kirli yerler, hiç süpürülmüyor. Bu benim için çok önemliydi. İyi ki de tuttunuz mikrofonu, onu söyleyeceğim. Onun dışında gerçekten başkanımızı beğeniyorum. Sizi acayip destekliyoruz. Çok özverili buluyoruz. Çok doğru konulara değindiğinizi ve halkı doğal hâliyle dinlemenize bayılıyorum. Bu kadar.
Çok çok teşekkür ederiz.
Oldu.
Çok sağ olun.
Seviyoruz sizleri.
Çok teşekkürler.
Hoşça kalın.
Belediyeden ne bekliyorsun?
Bizim oraya park yapsın.